Sevgili yarışseverler, Ganyan Analiz programına hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç Salı, Ankara ikinci altılısıyla beraber Volkan Özger'le birlikte e, değerlendirmemizi, yorumlarımızı sizlerle paylaşacağız. Umarım e, sizlere faydamız olur. O zaman hiç vakit kaybetmeden dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağıyla başlayalım. bin dört yüz metre kum pistte üç yaşlı dişi İngilizlere ait handikap on beş mücadele.
Herkese selamlar ilk önce. Ee, dün hiç iyi bir gün değildi. Ee, Bursa tahminlerimiz. Ben beğenmedim. Zaten Berk Timur'dan da yattım, sağ olsun Kocakaya bizi yatırdı. Ee, sağlık olsun. Ee, yapacak bir şey yok. Oynamaya devam ediyoruz. İnşallah şu kısa sürede bir tane güzel okkalı bir yakalarız da herkesin e, gönlü olmuş olur. Onun için uğraşıyoruz ama bu ara etrafımızda dönmüyor maalesef. E, yarışa geçecek olursak ben burada ilk şanslı ismi e, mesafenin en iyi atı olan altı numaralı Touch of Color'a vereceğim. E, son çim yarışlarını çok kale almayalım. E, at kumda daha iyi. E, yarışta kumda zaten. O yüzden ben ilk şanslı ismi altı numaralı Touch of Color'a vereceğim. Bir Perfect Storm yavrusuna. Daha sonrasında ise e, son yarışında ilk onu yapamayıp e, derecesiz kalan, e, ondan önceki kumda da yedinci olan bir Kara Karsambaç var. E, bu Kar, Karsambaç'ı ben e, Adana'dan beri takip ediyorum. Ankara, Adana'da son başarılı olduğu yarışlarda şartlı dörtler, şartlı beşler. Bu grup da e, uygun handikap on beş dişilere ait bir yarış. Mücahit Bayır biniyor elli yedi buçuk kiloda. Son galobunda da hiç fena değildi Barbaros. Yani ben çok beğendim son galobunda. Bu da bir Perfect Storm yavrusu. E, hatta son galobunu sekiz yüz, sekiz yüzünü kırk sekiz yaptı. Biraz e, üstündeki teşvikleriyle girdi ama sekiz yüz kırk sekiz e, Ankara kumunda çok iyi derece. E, ben ikinci sıradan Kara Sambacı vereceğim. Daha sonrasında ise e, King Slayer, e, o da Özcan Yıldırım üstünde olacak. Son açık yarışta e, başarılı yarış elde edemedi ama e, galobunda da yine sekiz yüzünü elli çok rahat yaptı. Sonra yirmi beşti. Çok akıcı girdi. Üçüncü sıradan üç numaralı King Slayer diyeceğim. Daha sonrasında bir çizgi çekeceğim. bir numaralı Last Tulip ve dört numaralı May Saray Yerlim diyeceğim. Burayı geçeceğim. Yani sıralamam altı iki üç e, çizgi bir dört.
altı iki üç bir dört sıralamasını verdi Volkan Özger Ankara ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Ben de burada bir bankoyla başlamak istiyorum. Kum pistteki e, Yarışları son iki çim yarışını ölçü almıyorum. altı numaralı Touch of Color bugün için benim bankom. Umarım bankoyla başlayabiliriz altılı ganyana. Geçiyoruz günün beşinci koşusuna bin altı yüz metre çim pistte dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarına mahsus handikap on beş yarış.
E, ben buraya baş kasapla başlayacağım. Mesafenin en iyi atı. E, son altıncılığında da fena koşmadı. O gün e, handikap on altıda bin dokuz yüz çimde Öncü Belgi, Sarnıç Bey, Herekli, Baskit, Kasap Ender, e, Baş Kasap gibi e, bu gruptan sanki bir tık daha iyi bir grupta koştuğunu düşünüyorum Baş Kasap'ın. Ercan Çankaya ile nezaretinde ilk şanslı ismim benim üç numaralı Baş Kasap. Sonrasında ise e, dört numaralı Bertan. Yine mesafenin en iyi atlarından Mehmet Nuri Sünkar'la e, yarışa iştirak edecek. E, Bertan e, son e, yarışında bence e, günlük bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Kısalarda çok etkili. E, bu sefer gelirse şaşırmam. E, altı yüz, sekiz yüzün elli altı buçuk gibi çok güzel güle oynaya pırıl pırıl girdi potaya. İkinci sıradan e, Bertan'ı vereceğim. Daha sonrasında ise Baskit. Son dördüncülüğü muazzamdı. E, yarın elli yedi kiloda e, bir turbo yavrusu.
Bugün.
E, toparlanma sinyali de verdi. Ben Baskit'i <clears throat>
Bugün. Bugün.
bugün, bugün pardon bu pardon. <clears throat> Baskit'i bugün e, yarışseverlere üçüncü sıradan önereceğim. Sonrasında e, Albayhan, çizgi, Albayhan, Darlöy ve Özerdem diyeceğim. Yani e, üç, dört, yedi, çizgi, iki, beş, dokuz.
Peki. Benim de burada sıralamam sevgili yarışseverler. iki numaralı Darlöy ve dokuz numaralı Özerdem öncelikli olarak değerlendirilmesini tavsiye ettiğim iki isim. Daha sonra üç numaralı Başkasap, yedi numaralı Baskit ve on iki, on iki numaralı Tumbul Berksoy diyeceğim. Bu koşunun sürprizini de sekiz numaralı Hattat'tan bekliyorum. Geçiyoruz günün altıncı koşusuna. iki bin iki yüz metre çim pistte dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus kısa vade altı Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü koşusu.
Evet, e, son sanırım e, üç veya dört kısa vade altıda favori gelmedi. Bunu söylüyorum hep kısa vade altıların favori gelmediğini. E, geldiğinde de zaten atıyorum beş yarışın birinde geliyor, dördünde gelmiyor. Birinde gelirse yatarım, dördünde devam ederim favori gelmedi diye.
E, ben burada ilk önceliği üç numaralı Hunting'e vereceğim. Çok formda. Özcan Yıldırım atı çok iyi tanıyor. Mesafenin de en iyi atı. Özcan da bu safkanla altıda üç yapmış. yüzde elli birinci getirme başarısı var. E, ben ilk şanslı ismi Hunting'e vereceğim. Hunting e, son kısa bir galop yaptı. Gülü oynaya yaptı. altı yüz otuz sekiz. Ben de ilk sırada. Sonrasında ise uzunları seven e, bir e, Sönmez Bey var. Sönmez Bey de toparlanma aşamasında ikinci, üçüncü son iki yarışında e, ikinci sıradan Sönmez Bey vereceğim. Daha sonrasında bu grubun tek dişisi, yanlış mı görüyorum? Evet, doğru görüyorum. Tek dişisi Filibya diyeceğim.
Tek dişi, evet. Böyle bir
<clears throat> Ahmet Çelik e, boşa tercihlemez bence. Üçüncü sıradan e, sekiz numaralı Filibya diyeceğim. Son olarak da e, dört numaralı Quinoma de Grande diyeceğim. E, çok üzmeden atı buraya kadar getirdiler. Burayı patlatacaksa e, bence Ercan Çankaya e, nezaretindeki dört numaralı Quinoma de Grande yapar diye düşünüyorum ve burayı böyle geçeceğim. Yani <clears throat> üç, beş, sekiz, dört.
üç beş sekiz dört sıralamasını verdi Volkan Özger Ankara altıncı koşusu için. Ben de burada küçük ve misli kuponlar için iki numaralı Artsman'i tek olarak öneriyorum sevgili yarışseverlere. Geniş oynayacaklar, at eklemek isteyenler sekiz numaralı Filibia'yı değerlendirebilirler. Bu koşunun sürprizini bir numaralı Antiochos'tan bekliyorum. Geçiyoruz günün yedinci koşusuna. bin dokuz yüz metre çim pistte dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarına mahsus kısa vade altı yarış.
Bence günün en zor yarışı. Ve yine bir kısa vade altı. <laughs> Ee, güzel. Gerçekten güzel. Ee, ben Çakmak Şah'la başlayacağım. Maalesef. Ee, iki numaralı Çakmak Şah'la başlayacağım. İlk önceliğim olacak. Daha sonrasında üç numaralı Ezer Döver. Önde boş kalırsa, kö- Köçek fazla e, onu rahatsız etmezse e, bitirebileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında ise e, Günpınar diyeceğim. Bu safkan duruyor duruyor duruyor. Her sene bir tane böyle bir yirmi otuz liralık ganyanlık bir yarış patlatıyor. O yarış bu yarış olabilir. Atın formu da fena değil. E, çimde de fena değil. Üçüncü sıradan onu vereceğim ve son olarak da yedi numaralı Kervantay diyeceğim. Vedat Atıpış atı çok iyi tanıyor. sekiz kere binip dört kere kazanmış. Son galobunu hemen sizlere söylüyorum. Son galobunda e, altı yüzünü kırk dört buçuk rahat yaptı. sekiz yüzünü elli dört rahat yaptı bir önceki galobunu. Ben atın forma girdiğini düşünüyorum. Bu yarışta da e, kendini gösterebilir. Yani iki, üç, dört, sekiz ayrımsız yazalım. E, tabii ki son olarak da ben burada
sekiz. sekiz mi? yedi mi?
yedi, özür dilerim. iki, üç, dört, yedi. Son olarak da e, Yani bir, bir yarışı vermedik. Bu yarışta vereyim, köçeyi vereyim. Yani sadece hani yarış severler vay arkadaş bu adam niye vermiyor bunları deyip ihaleyi bizim üstümüze bırakmasınlar Barbaros.
iki, üç, dört, yedi öncelikli.
<laughs> Son olarak da köçe.
Geniş oynayanlara da dokuz numaralı köşeyi.
Son olarak da dokuz.
Peki. Benim de burada e, sıralamam sevgili yarışseverler. üç numaralı Ezer Döver ve bir numaralı Ülgen Bey. İkisini ayrımsız e, kuponlarınıza yazmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra geniş oynayacaklar, e, at eklemek isteyenler altı numaralı Egeberk, iki numaralı Çakmakşah ve dokuz numaralı Köşe'yi değerlendirebilirler. Bu koşunun sürprizini sekiz numaralı Alderamin'den bekliyorum. Geçiyoruz günün sekizinci koşusuna. bin dört yüz metre çim pistte dört, dört yaşlı Arap safkanlarına mahsus şartlı on dokuz, bir başka deyişle maiden mücadele.
Ben buraya ilk önce e, son iki yarışında üçüncü, ikinci olan Aysar'la başlayacağım. At çok formda. E, son binini bin on beş yaparken çok rahattı. Gülü oynuyor. Sabah gezintisi yapıyordu Safkan. Sonunda otuz yaptı. Biraz hadi deyince otuzu gördü zaten Safkan. Öncelikli e, ve alternatif tekim benim Aysar. Ama Aysar'ı burayı tek atmak istemeyenlere çizgi çekiyorum. Beyaz köpük. Ben son dördüncülüğüne hayran kaldım atın. Yani alt tarafı dördüncülük diyeceksiniz ama at e, bence çok kaliteli. Son altı yüzünü kırk iki buçuk yaparken son dört yüzünü yirmi yedi buçuk gülü oynaya yaptı. Aman dikkat diyorum. Bomboş kilosu var. elli bir kilo. E, beyaz köpük benim ikinci sıradan vereceğim safkan. Daha sonrasında ise e, bu iki safkana bir çizgi çekip arkasından e, sekiz dokuz diyeceğim. Burayı geçeceğim. üç çizgi on çizgi sekiz dokuz.
Peki. Küçük ve misli kuponlara. üç mü?
üç numara.
üçü mü tek verdin?
iki numara, özür dilerim. Çok özür dilerim. iki numara, iki numara, iki numara.
Peki. iki numarayı küçük ve misli.
Benim gözlerde bir problem var yani.
Olur öyle şeyler. Benim de gözüm görmüyor da gözlüğümü takmayı unuttum. Şimdi kalkıp gözlüğü takmak da zor geldi, üşendim. <laughs> Gözlüksüz görmeye çalışıyorum. Çaktırmamaya da gayret gösteriyorum ama sen söyleyince şimdi çaktırmış olduk. <laughs> Peki. Ben Ank- Ankara günün sekizinci koşusunda biraz kalabalık geçilmesi taraftarıyım. Mümkün mertebe bütçemiz dahilinde çok at yazmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Sıralamam dokuz numaralı Yakışır Sana, üç numaralı Hekir Avantajlı, Bir Şimşek ve sekiz numaralı Karacibek öncelikli olarak değerlendirilmesini tavsiye ettiğim üç safkan. Daha sonra yeri olan dostlar geniş oynayacaklar. altı, altı numaralı Bel Belgabat, iki numaralı Aysar, bir numaralı Deniz Hat ve dört numaralı Calkıncaş'ı değerlendirebilirler. Bu koşunun sürprizini de on bir numaralı Gramofon'dan bekliyorum.
Geçiyoruz günün dokuzuncu ve son koşusuna. bin altı yüz metre çim pistte dört yaşlı Arap safkanlarına mahsus satış üç mücadele.
Evet. <clears throat> Barbaros. Ben bir önceki yarışında dünyalar bombasıydı. yirmi dokuz lira ganyana çıkıyordu. Ben ikinci at olarak önermiştim, e, bu safkanı. Öncelikle iki at söylemiştim. Arkasından da iki at söylemiştim. E, bugün ise benim tekim olacak. Bugün Burak Akçay bu safkana çok eksik bindi. Yani öyle böyle eksik binmedi. Bugün ise Ahmet Çelik biniyor safkana. O gün de çok inanıyordum bu safkana. E, bugün Ahmet Çelik bindiği için de artı, e, otomatik bir daha çok güvenme ihtiyacı duydum. Kilo olarak da elli dört kilo. E, ben on numaralı Çıkmazan'ı günün bankosu olarak veriyorum.
on numaralı
Belki zor ayağı, zor, zor ayağı da belki kolaylaştırıyorum insanlara.
on numaralı Çıkmazsan iki yüz altmış bin lira satış bedeliyle satış üç koşusuna katılacak olan on numaralı Çıkmazsan
Param olsa alırım. Çok net söylüyorum.
günün bankosu olarak geldi Volkan Özger'den. Parası olsa da alırmış. Bunu da <laughs> antiparantez belirtmiş olalım. Sendika yapalım alalım.
Yani burada iki tane at alırım işin açıkçası. Birisi Işık Gece.
Yarı, yarış, yarış sever, yarış sever dostlarımıza buradan seslenelim. Sendikayla at almak isteyenler yoruma yazsınlar.
Zor bir.
Hemen hemen bugün alalım e, şey <laughs> şey çıkmasanı.
Barbaros diyorum. Her zaman söylerim. At almak dünyanın en kolay işi. Ata doğru bakmak, doğru ekibi kurmak, her şeyle, seyisinden, nalbantından, idman jokerinden, antrenörüne kadar doğru bir oluşum olmadıktan sonra iki milyona da at alsan hiçbir işe yaramaz. Ben ilk atımı on bin liraya aldım. Fuat abiden, Fuat Sönmez abiden. O sene satışlarda, Tigem'in satışlarında iki yüz bin liraya satılan Caş yavrusunu benim on bin liraya aldığım at geçti. İsmi önemli değil. Çok sorarlarsa söyleriz ama şu anda ismi hiç önemli değil. O yüzden, e, doğru ekip yeterli. Ne kadar aldığının hiçbir önemi yok.
Demek ki eki- de, demek ki ekibimiz doğru. Hani e, ileride bun- bundan önceki yayınlarımızda da Bundan önceki yayınlarımızda da söylemiştik.
Çok şükür ama insanlarla, insanlarla uğraşmak zor.
Hani ileride eğer sizlerden de talep olursa e, sendika sendikanın da ne olduğunu söyleyelim. Hani sendika at sendikası mı falan gibi hani bilmeyen dostlarımız belki hani sendika ne diyebilirler. Çok ortaklı at sahipliği sistemi. O şekilde kısaca e, belirtmek gerekirse
Noter huzurunda anlaşmalı. Noter huzurunda anlaşmalı.
tabii ki, tabii ki,
Kazançlar herkesin payına göre, e, ödemeler de herkesin payına göre.
tabii ki.
Böyle bizim böyle bir beklentimiz yok. Biz sadece şu anda bunu espriye vurduk. Ama ileride olur mu?
Mes
Biz zaten dört beş kişi bunu yapacağız kendi arkadaş ortamımızda.
yani tabii ki yorumlara belirtirseniz ben katılmak istiyorum, at sahibi olmak istiyorum ama başta işte maddi sebepler, e, ekip vesaire gibi sorunlardan dolayı ben at sahibi olamıyorum ama hani atın yüzde onunu koşarım.
Dahil olmak istiyorum. yirmi, yirmi binlerden başlıyor.
Ona gücüm yeter. yirmi bin lira mesela bir atın gideri diyelim yuvarlak.
En az iki bin.
yirmi yirmi beş gibi bir gideri var da yirmi diyelim. yüzde onunu ben ancak koşabilirim.
iki bin.
iki bin lira. Atın bedeline kadar örnek olarak söylüyorum iki yüz bin. yirmi bin veririm. Atı alırım yüzde onunu. İlk ayda da iki bin lira veririm. Atı yüzde onu bana koşar gibi e, sendika dediğimiz olay bu. Bunu da kısaca belirtmiş olalım. Zaten ekibimiz e, Volkan'ın da söylemiş olduğu gibi e, maşallah diyelim, <laughs> nazar değmesin. İyi. At koşmayı bilen ekibimiz. Eğer böyle bir talep olursa e, o da tabii ki değerlendirilebilir. Bakalım Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Çok açık açık söyleyeyim, çok sıcak bakmıyorum. İnsanlarla uğraşmak çok zor çünkü güven kazanmak çok zor. Hele bu atçılıkta çok çok zor. Ben bu bugünlere gelene kadar e, çok zarar ettim. Yani öyle damdan düşüp para kazanmadık. Hala da belki içerideyim. Onu da bilmiyorum. Hesabını yapmadım. Ama ben bu işten keyif alıyorum. O sabah beşte kalkıp oraya gidip o ağırların kokusunda oturmak, kahvaltı etmek bana büyük bir keyif veriyor.
Yani tabii şöyle bir şey var.
Kısmet hayır.
Bu iş sendika olayı dediğin gibi e, noter huzurunda vesaire sözleşmeli olacağı için, sözleşmede de her şey e, yazacağı için hani her kafadan bir ses çıkar gibi de düşünmemek lazım. Zaten atın bir e, ekibi olacak. Ekip zaten karar verecek her şeye. Ha, atın sahibi olarak tabii ki görmek istediği zaman e, ortaklar görebilecek. Yoksa hani ata şu binsin, öbürü bu binsin diyecek, öbürü bu binsin diyecek, hayır diyecek, şu şurada koşalım, hayır şu koşuyu koşalım falan gibi bir çok sessizlik zaten olmayacak. Atın ekibi zaten karar verecek her şeye.
Ya bu Türkiye'de olmuyor ya. Bu yurt dışında oluyor da Türkiye'de yok abi. Bu bu senin dediğin olmuyor maalesef. O diyor ki acaba diyor oradan diyor açıktan para mı kazanıyor? Oradan diyor ki bu bundan fayda mı sağlıyor? O ondan yani kafada bin bir tane tilki geziyor. Bir kere bu bin bir tilkiyi gezmesi
Yani şöyle bir şey var. Ben bu ben, ben bunu geçmişte yaptım zaten, yaptığım bir şey yani. Ben zaten fayda kazanmayacaksam niye yapayım? Ben de tabii ki fayda kazanacağım.
ya bilmiyorum ben yapmadım.
Ben de koşacağım yani. Ben de ortak olacağım. Niye fayda kazanmayacağım bir işe gireyim
Ha yok ben yapmadım.
sonuçta?
Ha biz ama üç arkadaş mesela benim üç tane çok iki tane çok sevdiğim arkadaşımla beraber biz üç ortak e, at koştuk. Başarılı olduk, başarısız olduk.
O da bir nevi sendika.
Bunlar tartışılır, atçılık. E, o da bir senlik ama birbirimizi tanıdığımız için, arkamızı birbirimize dönebildiğimiz için problem yaşamadık. Ama hiç tanımadığımız insanlarla bilmiyorum ya.
Yani hiç tanımadığın insanlarla da işte elinde kapı gibi noter belgesi olacağı için Problem.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya problem, o konuda problem olmuyor. Problem
Bir şey söyleyeceğim ben sana. Ee, başımdan, başımızdan geçen bunu <laughs> yaşadık. At iyiyken ve at idmanlardayken daha yarışa çıkmadan her şey çok güzeldir. Ödemeler yapılır. E, antrenör güzel konuşur. Herkes güzeldir, herkes iyidir. Ne zaman ki yarışlara çıkılır, kötü konuş, koşulmaya başlanır.
işte, işte problem o.
E, ödemeler aksar.
Orada başlıyor zaten problem.
Ödemeler aksamaya başlıyor.
Ondan sonra ben işte ödeyemiyorum, ben kazanacağımızı düşünüyordum vesaire, bunu sat, satayım, nasıl satacağım, işte hissemi siz alın bilmem ne falan muhabbetleri gel geç, geçiyor.
Ekip,
Orada sorun başlıyor. Yoksa hani güven falan zaten elinde senedi var adamın.
ekip de elini çekiyor düşünce.
Güvenle ilgili bir problemi yok. Ama problem burada başlıyor işte. Yani bunun bir yarış atı olduğunu, hiç kazanamayacağını da göz önüne alması lazım. Sendikaya girer girmez önemli değil. Bu camiaya girip at sahibi olacak olan kişinin hiç kazanmamayı da göze alması lazım.
O zaman şöyle söyleyeyim ben. İlk olarak
Herkes tabii ki Gazi şampiyon olmak istiyor.
tamam, ben kendi fikirlerimden e, at sahibi olmak isteyenlere sendikayı ayrı tutuyorum. At sahibi olmak isteyen nacizane dostlara benim birkaç ufak tavsiyem olsun. Hiçbir zaman e, şunu unutmasınlar. Gerçek iyi bir seyis maaşa koşmaz. Gerçek iyi bir seyis monta koşar. Mont dediğimiz bizim prim olayıdır. yüzde beş atın kazancından e, prim alırlar. Gerçek seyis atına iyi bakar ve bu primden çok paralar, yani at bir senede bir trilyon para kazanıyorsa o da elli milyar para kazanıyordur ekstradan gibisinden e, kazançları var.
Evet, evet.
O yüzden de atının iyi koşmasını ister. Güzel koşmasını ister. Ona göre bakar. Bir adam maaş için senin yanına geliyorsa emin olun ki o adam doğru düzgün senin atına bakmayacak demektir. Öyleyse gel git yem ver, yemini ver, otunu ver, suyunu ver, evine git, yemini ver, otunu ver, suyunu ver.
Aynen öyle.
E, antrenör olarak da gerçekten ilgilenecek bir antrenör bulmalarını tavsiye ederim. Çay, kır kahvesinde oturup çay içerken, at orada kendini yaparken sana atım iyidir maşallah inşallah. Bu işler çok var. Çok dönüyor.
Katılıyorum.
Bu, bun, bunlara düşmesinler. Atların takibini yapsınlar. Ben çok yaşadım. Atın kapısı öğlen üçte açılacakken gidip uzaktan izleyip de atın kapısının açılmadığını yaşadım. Takip ettim. Suyunun verilmediğini gördüm. O yüzden dikkat etsinler.
Aynen öyle.
Camiada iyi olduğu kadar kötü de var, kötü olduğu kadar iyi de var. Ben denk gelirsiniz. Ben geldim. Ben yandım zamanında. Şimdi kimsenin yanmasını istemem. Çünkü atçılık zor.
Bu camiaya ilk defa gir- girmek isteyip de at sahibi olmak isteyip de at sahibi olacak olan dostlara da böylece tavsiyemiz olmuş olsun.
Ben son, son bir iki, son bir iki cümle. Gerçekten çok iyi bir nalbant bulsunlar. Seyis öyle bakar böyle bakar o at koşar ama en önemli şey nalbanttır. Çünkü ayak olmadan atlar koşamaz. İyi bir nalbant lazım. Ve her zaman şunu unutmasınlar. üç liradan kaçarken beş lira zarara girirler. Hakkı neyse onu versinler. At sahibi olmak isteyenlere nacizane benim tavsiyem.
Aynen öyle. Ben de o zaman günün son koşusuyla alakalı e, sıralamamı hızlıca vereyim. Yavaş yavaş da programımızı kapatalım. İki atı öncelikli olarak değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sevgili yarışseverler. on üç numaralı Hızlı ve Serseri ve üç numaralı Işık Gece öncelikli e, değerlendirilmesini tavsiye ettiğim iki isim. Daha sonra beş numaralı Dertsiz, dört numaralı Muro Başkan ve on numaralı Çıkmaz Han diyeceğim. Bu koşunun sürprizini on bir numaralı Kerkük'ten bekliyorum. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç Salı Ankara ikinci Altılı Ganyanı'yla sizlerle birlikteydik. Sevgili Volkan Özger'le birlikte, e, yorumlarımızla, tahminlerimizle arada muhabbeti de sıkıştırdık. E, umarım keyifli, umar, umarım keyifli vakit geçirtmişizdir.
Arada yapalım böyle. Güzel oluyor.
Umarım, e, umarım yüksek meblağlar, e, kazandırabiliriz.
Merak edenler vardır belki.
Sorularınız, görüşleriniz, eleştirileriniz olursa tabii ki, e, yorum kısmına yazarsanız elimizden geldiğince bildiğimiz kadarıyla tabii ki, e, cevaplamaya çalışırız.
Bilgimiz dahilinde.
Son olarak Volkan, söylemek istediğim bir şey varsa yarışsever dostlarımıza yavaş yavaş kapatalım.
Herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir e, Ankara programı var. E, güzel bir harçlık da verebilir. Çok paralar da verebilir. E, benim düşündüğüm gibi olursa kısa vadeler patlar, çok para verir bu altılı. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi günler diliyorum.
Tüm yarışseverlerimize bol şanslar diliyoruz. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç Salı Ankara programıyla sizlerle birlikteydik. Bir sonraki programda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.